Merhaba arkadaşlar. Bu videomda size renkli slide geçişleri nasıl yapabilirsiniz onu göstereceğim. Renk klibi ekleyeceğim. Şöyle özel bölümüne gideceğim. Özel bölümünde burada benim şuradan ayarlayıp daha sonra da özel renklere ekle dediğim bölümdeki şu 4 rengi kullanacağım. 4 tane renk klibim hazır. Bir de zemin için renk klibi seçeceğim. Onu da siyah olarak kullanmak istiyorum. Bu siyah renk klibimi şöyle en alta getirdim. Burada kullanacağım renk klipleri kadar iz sayısını da arttırmıştım zaten. Şimdi şöyle en üsttekinden başlayarak bu renk kliplerini şöyle buraya aktarıyorum. Önce bu renk kliplerinin görünecek kısımlarını ayarlayabilmek için dönüştür efektini her birine uygulayacağım. Bunu kopyala diyorum. Şöyle efekti yapıştır, efekti yapıştır ve efekti yapıştır diyorum. Şimdi en üstteki efektten başlayarak, en üstteki sarı renkten başlıyorum. Şöyle çekiyorum X'ten. X bölümünü şöyle çekeceksiniz. Bu kadar yeterli sanırım. Şimdi diğer renge geçiyorum. Onu da şöyle ve bir sonrakine. Sonuncu da aynı işlemi yapmama gerek yok. O zaten en altta. Şimdi renklerimi bu şekilde ayarladım. Buna bileşikleştir bölümünden slide efektini vereceğim. Burada slide efektimin şöyle uzunluğunu biraz açalım, azaltalım. Bu slide efektimiz üstten gelip merkeze gelmesini istiyorum. Ve burada versiyonlar var. V1 olanı seçiyorum. Bazen video, altta video ya da fotoğraf herhangi bir şey varsa farklı versiyonları da buradan seçip deneyebilirsiniz. Bazen V1 versiyonu çalışmayabiliyor. Bazı farklılıklar gösteriyor. Bakın böyle sarı olan bu şekilde iniyor. Bunun iniş şekli de iyi. Ben hemen şunu alacağım. Copy diyorum. Buna yapıştırıyorum. Bunu şekilde uyguladım. Slide'ın üzerine yapışmadığı zaman şöyle boşluğa da yapıştırabilirsiniz. Bazen yapışmama gibi durumlar olabiliyor. Kopyaladığınız efekt yapışmayabiliyor bazen. Böyle boşluk bir yere gidin, yapıştırın. Sonra çekip bu alana getirirsiniz.
Bir de bunun çıkışını ayarlayalım burada. Tekrar slide efektini buraya uyguluyorum. Yalnız burada bir hata yaptım. Buradaki versiyon V1 ayarlamasını yapmadım. Hemen onu da yapayım. Bakalım nasıl çalışıyor. Evet, doğru. Aklınızda olsun, bu versiyon V1 ayarını yapmazsanız çalışmıyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.